Evet sayın seyirciler, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzun adı Minişler Alışveriş Peşinde. İyi seyirler dileriz. Minişlerin ilk gelişiydi. Ah çocuklar, ne ettiniz de benimle geldiniz? Of anne ya, çok kötüsün. Of anne, bunu inanamıyorum. Kızlarım sessiz olun. Ah merhaba, hoş geldiniz. Bir poşet almak ister miydiniz? Ay tabii ki istemez miyim? Çok isterim. Tamam, bir lira, hangisini isterseniz, bunu mu bunu mu? Şunu alayım, şunu çok güzelmiş. Tamam, izninizle hemen açıyorum. Ee, heh, şöyle buyurun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bu şey değil. Ee, iyi günler. İyi günler. Ah gelin çocuklar. Hadi çocuklar arabaya binin. O araba değil anne, poşet. Ay kızım, bana öğretme hiç hiçbir şeyi. Ay çanta alacağım kendime ya, çok güzelmiş. En iyisi şey alayım şey. Yok pembe mi alsam? Yok yok pembe olmaz ya, mor mor. Evet mor çok güzeldir. Mor şimdiki en güzel moda akımı. Ay niye koyuyorum ki ya? Ay hadi gidelim çocuklar. Aradan, aradan sonra bunları yaptıktan sonra aradan çok uzun zaman geçer. Minişler ne yapacaklarını bilemezler. Ve derken çok güzel bir reyonda karşılaşırlar. Ef ef, şu da bir türlü durmuyor. Anam! Anam anam, top gidiyor ya. Ay gidiyor, ben ne yapıyorum? Of şu oyuncak satmakta ne zor iş hele ki top. Of top ya. Üf, en iyisi bir dur dur dur. Öf. Of top ya. Hanımefendi ne oluyor? Aç topu bir göz kulak olur musunuz? Tabii ki olurum. Ay, ay ne ağır bir topmuş ya. Ben oyuncak reyonundayım da. Üzgünüm efendim. Ee, şey, topum bir türlü rahat durmuyor biliyorum. Ay yok önemli değil, ben beklerim. Evet, şey şu reyonu da halledeyim. Evet harika oldu. Of top gitme be. Top, oh top sipariş, sipariş ettiğim yeri kapatacağım resmen. Ay evet hoş geldiniz. Şimdi sizinle algılamamalar. Ay sonunda sıkılmaya başlamıştım. Çocuklar gelin, anam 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 anam. Ne ağır şeymiş. E şimdi ben e, çocuklar e, şey alacağım. Ne alsam çocuklar? Bence anneciğim en iyisi top almak olur. Bence de. Tamam ben bir tane top alıyorum. Ah sonunda topu da bir aldı, ölebilirdim. Tamam iyi günler, iyi günler.
Minişler topu da almıştır. Minişler bunun için çok mutludurlar. Giderler, giderler ve sonunda bir reyonla daha karşı karşıya buluşurlar. Bu reyon hiç görmedikleri bir reyondur. Çünkü bu karışık satan bir reyondur. Her şeyi karışık satar. Minişler ne yapacaklarını bilemezler. Ama umutlarını kaybetmezler hiçbir zaman. Ay, ay çocuklar ben de sepete düştüm. Ay şuraya bırakalım sepeti. Anam sepet düşecek. İzninizle bir arkanıza geçebilir miyiz? Tabii ki geçin böyle. Ay teşekkürler. Vay canına biblo. Oh, ne zamandır biblo almayı düşünüyordum. Şunu alıyorum. Hem sonra bir şeymiş. Kırtasiye malzemeleri üç liraymış. Yani silgi alalım değil mi kızlar? Evet, evet anne. Ama bizi öldürüyorsun. Kızım. Ben tablet alayım. Tablet çok güzeldir. Ay kızlarım kalkın be. Allah Allah. Of anne bizi kovuyorsun. Evet anne çok ayıp. Sana hiç yakıştıramaz. Ay kızlarım siz mi bana terbiye öğreteceksiniz? Ben bir anneyim. Heh, topumuzu da şöyle koyalım diğerlerini de. Ay biblo kırmayalım da. Hadi kızım içine atlayın. Atlayamayız anne çok dolu. Asla sığamam. Patim kirlenir. Of of. Ben sizinle ne yapacağım? Ölürüm ben sizinle ya. Gidin Allah'ım. Beni öldürüyorsunuz çocuklarım. Aradan sonra minişler annelerinin peşile, peşlerine koyulurlar. Giderler, giderler ve giderler. Gittikten sonra çok güzel yine bir reyonla karşılaşırlar. Ama bu reyonu hayatı boyunca, boyunca görmemişlerdir. Veya telefon satıyor diye düşünürler. Aman tanrım malzemelerim ne zaman gelecek ya? Satıcılar şimdi geleceğini söyledi. Çok endişeleniyorum. Aman tanrım her dakika düşüyorum. Anam. Hep düşüyorum ya. Ay, ay şu düşme huyumdan da vazgeçmeliyim bence. Of en iyisi şu düşme huyumdan vazgeçmek. Of biraz yatayım şöyle dinleneyim. Ay yeni malzemeler de bir türlü gelmedi. Of ne zaman gelecek şu malzemeler? Ölebilirim. Yemekler satıyorum kimse almıyor, ölebilirim. Efendim malzemeleriniz şimdi gelecek. Sonunda ya çabuk getir. Tamam efendim. Evet malzemeleri bunlarmış. Hemen alayım iyisi. Da Buyurun efendim. Ah, çok teşekkür ederim. Ay, oraya koymayacaksın be. Orası benim oturduğum yer. Ay, özür dilerim efendim. Ay, sizin canınızı yakmak istemedim. Yalıyorum, balıyorum. Oh. Anam, şurada bir uzanayım. İzin ver yahu. Tamam efendim, üzülmeyin. Ay, sessiz oldum, tamam. Ay, ay. Şu örtü, ay örtü. Anam yer kalmadı, inanmıyorum. Tezgah açmak ne zormuş. Ay, yerimde duramıyorum, en iyisi yatmak. Evet efendim. Ay, biri geliyor bu arada. Tamam tamam, gelsin. Müşteri gelsin de. Ay ay kızlarım. Ay, bu reyonda yeni açılmış sanırım. Çok güzel bir reyonmuş. Ee, şu, en iyisi şuradan bir tane şu yiyecekten alayım. Örtü alayım, alsam mı almasam mı? Almayayım almayayım ya. Evde bin tane örtüm var. İyi günler, iyi günler. Minişler uzun yol giderler. Sonra yine bir reyonla karşılaşırlar. Bu seferki reyonda çok ilginç şeyler görürler. Ama almak istemezler. Çocuklar çok ısrar eder. Minişler almak zorunda kalırlar. Ah kızlarım gelin. Yeni bir reyon açılmış. Ay efendim dikkat edin. Ay iyiyim iyiyim, merak etmeyin. Aa, kağıt reyonu mu? Ay almayacağım ya, üzgünüm. Yok, önemli değil. Zaten hiç kimse almıyor. Anne bu ablayı öyle bırakamazsın. İki üç tane kağıt al, ölür müsün? Bak bir liraymış. Tamam bir tane alalım kızım ama. Of, çok kötüsün anne. Evet anne çok kötüsün. Of kızım. Biz bir tane alabiliriz. Oley, çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Ay ay ay, arabada iyice ağırlaştı anam. Minişler yine karşılarına geleceğinden habersiz giderler, giderler, giderler. Bu seferki reyon son reyonları olur. Ve artık gitmeye karar verirler. Of, reyonum da çok güzel ya. Herkes eminim ki bu reyona gelecek. Eminim ya. Ay biraz şöyle yatayım, çok uzun sürdü bu reyon işi. Ay ay gelin çocuklar. Yemek reyonu var, ev eşyaları yani. En iyisi şundan alıyorum. Başka da bir şey almıyorum. Teşekkürler. Bir şey değil. Ah artık kasaya gidelim çocuklar.
Evet sayın seyirciler, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. İyi seyirler dileriz.